Bu oyunu indirmek, kurulumunu yapmak ve linklerdeki reklamların nasıl geçildiğini öğrenmek için videonun açıklama kısmına göz atmayı unutmayın.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte M R S yirmi iki versiyon üçün tanıtım videosuyla birlikteyiz. Versiyon üçte diğer versiyonlarına göre, diğer sürümlere göre çok fazla yenilik yaptım. Ee, oyunu tanıtmaya geçmeden önce kendi kanalınızda paylaşmak istiyorsanız, e, videonun sonunda belirttiğim şartların hepsine uymanız gerekiyor. Şimdi neler yeni ondan bahsederken bir yandan da kadroları tanıtalım. Şu şekilde Adana Demirspor'un kadrosundan itibaren tanıtırken yeniliklerden bahsedeyim. Oyunun çimlerini tamamen değiştirdim. Stadyumunu değiştirdim. Ee, şu anda gördüğünüz oyuncu yüzlerini değiştirdim. Formalardaki detayları düzelttim. Şu an burada pek belli olmayabilir ama oyunun içerisinde size forma detaylarını göstereceğim. Ee, formalardaki kırışıklıklar olsun, formanın parlaklığı olsun, hepsini ayarladım ve çok gerçekçi gözüküyor eski sürümlere göre. Oyunun grafikleri, animasyonlarda ufak değişiklikler var. E, oyun diğer sürümlerine göre gerçekten çok güzel oldu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kadrolar e, neredeyse full güncel diyebilirim Süper Lig'de. Tabii ki eksikler var ama aşağı yukarı güncel sayılır. Formalarda eksikler var. Onları yapacak vaktim olmadı. Diğer sürümlerde yavaş yavaş eklemeyi düşünüyorum ama şimdilik bu şekilde olacak. T F F birinci Lig'de yine eksikler var forma ve kadrolarda ama aşağı yukarı e, çoğu oyuncu güncel diyebilirim. Burada Azerbaycan Ligi var. Azerbaycan Ligi'nde Neftçi Bakü'yü ve e, Karabağ e, Futbol Kulübü'nü güncelledim. Fakat diğer takımlarda eksikler vardır. E, tek tek göstermeyeceğim. Şöyle geçelim buradan. Konferans Ligi'ne normalde Şerif Tiraspol'u eklemiştim. Fakat datada hata olduğu için o da gitti. Onu da bir sonraki sürümde buraları düzenlerken ekleyeceğim. Şampiyonlar Ligi kadroları bu şekilde. Avrupa Ligi bu şekilde. Zaten milli takımlar falan diğer yerlerde bir değişiklik yok. Kadrolar, formalar bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz oyun içinde forma, dört büyüklerin oyun içi formalarına hızlıca bir göz atalım.
Şu şekilde görüyorsunuz, oyuncu formaları bu şekilde oldu. Ee, belki diyeceksiniz çok fazla bir fark yok gibi görünüyor olabilir. Fakat önceki sürümlere eğer dikkat ettiyseniz formalar biraz daha e, kalitesiz gözüküyordu. Ayrıca formalardaki kırışıklıklar falan e, kötü gözüküyordu biraz. Hatta bana söyleyenler de olmuştu. Gördüğünüz gibi bu arada yeni kaleci forması falan da var. Formalar ben de öyle düşünüyordum. Biraz böyle buruşmuş kağıda benziyordu. Fakat bu seferkinde gerçekten çok güzel gözüküyor. Hem berraklığı, parlaklığı açısından hem de kırışıklıktaki detayların gerçekçiliği açısından formalar gerçekten çok güzel oldu. Şimdi e, dilerseniz Beşiktaş ve Galatasaray'a da bakalım. Burada saha çimlerini de değiştirdim. Çimler gerçekten eski sürümlere göre çok gerçekçi ve güzel olduğunu düşünüyorum. E, siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Çoğu kişi beğendiğini söyledi. Umarım e, güzel olmuştur. Bakalım, gördüğünüz gibi iki formaya da yakından görüyorsunuz. Eski sürümlere göre çok daha net, çok daha parlak, berrak, çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de böyle düşünüyorsunuzdur. Beşiktaş'ın formasına bakıyoruz detaylı. Galatasaray'da hemen yanında. Oyuncu yüzlerini ve oyuncu saçlarını da değiştirdim. İşte Van Aanholt burada, Alparslan var, Ljajic var. Değiştirdim. Bu arada butondan da bahsedeyim. Butonu e, oyunun sadeliğini koruması açısından çok fazla değiştirmiyorum. Böyle yapmacık, rengarenk, biraz kötü görünen bir buton falan yapmak istemedim. Bu yüzden orijinalde bıraktım. Sadece soldaki analog kısmına kanalın sembolünü ekledim. O da aslında bence kötü durmadı. Ee, oynanış da bu şekildeydi. Oyunun kurulumunu bilmiyorsanız açıklama kısmında kurulum videosu linki, linkteki reklamlara geçmek için de e, bir video linki var. E, oyunu paylaşmak isteyenler için şartları da birazdan söyleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Daha fazla bunun gibi video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. M R S yirmi iki versiyon üçü kendi kanalında paylaşmak isteyenler şimdi söyleyeceğim bütün şartlara uymak zorundalar. İlk olarak modu paylaşmak isteyenler benden izin alması gerekiyor. İzin verdiğim takdirde ve diğer şartlara uymak kaydıyla modu paylaşabilirler. İkinci olarak modu yirmi beş Ekim iki bin yirmi bir tarihinden önce kimsenin paylaşması yasaktır. Üçüncü olarak modu paylaşacaklar videolarının açıklama kısmına benim verdiğim indirme linkinin aynısını vermek, ayrıca yapımcı olarak benim kanalımın adını ve linkini vermek zorundalar. Ee, son olarak modun herhangi başka bir modda datasının veya A P K'sının veya herhangi bir dosyasının kullanılması kesinlikle yasaktır. Şartlar bu şekilde. Bunlara uyarak herkes modu kendi kanalında paylaşabilir.